Daron Acemoğlu'ndan dev teknoloji firmalarına bir uyarı var. Amerikan şirketleri yapay zekaya milyarlarca dolar para harcıyor. DeepSeek'in ortaya çıkışıyla birlikte Amerikan şirketlerinin milyarlarca dolar döktüğü chatbotların çok daha ucuza mal edilebileceği de ortaya çıkmış oldu. Biraz rakamlara bakalım. 2024 yılında yapay zeka için 80 milyar dolara yakın harcama yapan Amazon'un 2025 yılında bu tutarı 100 milyar doların üzerine çıkarması bekleniyor. Microsoft'un hedefi ise bu yıl AI harcamalarına 80 milyar dolar ayırmak. Meta, Metaverse yatırımlarından 2019 yılından bu yana 70 milyar dolar civarında zarar etse de AI harcamalarını 2025'te 60 milyar doların üzerinde tutmayı planlıyor. Acemoğlu'nun bu tabloya bir itirazı var. Geçen günlerde Financial Times gazetesinde yayımlanan yazısında yapay zekaya dökülen milyarlarca dolarlık yatırımın henüz tam karşılığının olmadığını söyleyen bilim insanı 2030 yılında bir teknoloji krizine gidildiğini savunuyor. Acemoğlu'nun bu kehaneti yeni bir dotcom krizinin ayak sesleri mi bilinmez ancak dikkat çekici. Acemoğlu ayrıca Trump'ın ikinci döneminde ABD'nin toplam borcunun 36 trilyon dolardan 50 trilyon dolar seviyesine çıkabileceğini düşünüyor ve Amerikan halkının siyasetten gittikçe uzaklaştığını söylerken bürokrasiye olan güvenin de çok düşük seviyelerde olduğunu vurguluyor.